Merhaba dostlar, Kanada Kitchener'dan herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, arkamda görüyorsunuz. Bugün size bir Kanada evini göstereceğim. Sizinle birlikte bir Kanada evini ziyaret edeceğiz. Daha önce Kanada evleri videosu çekmiştik. Hatta üç dört tane video çekmiştik. Ama o evler e, satış için hazırlanan, iç mimarlar tarafından çok özel şekilde dizayn edilen ve satış amaçlı hazırlanan örnek dairelerde, örnek evlerdi. O yüzden aslında gerçek bir Kanada yaşantısını, gerçek bir Kanada evini çok yansıtamıyordu. Ama bu kez size gerçekten içinde yaşanan bir evi, bir Kanada evini göstermek istiyoruz. Evet, arkamda görmüş olduğunuz ev şu an bir Kanadalı'nın gerçekte yaşadığı ve aslında onun yaşam tarzını, Kanada yaşam standardını çok temsil eden bir ev. O yüzden size bu evi göstermek ve bir Kanadalı'nın nasıl yaşadığını anlatmak istiyoruz. Bu videoyu çekme amacımız da buydu. Evet, hep beraber evi dolaşalım. Bu esnada size aslında Kanada'ya dair ve eve dair çok fazla bilgi veriyor olacağım. Hep beraber bir bakalım. Önce dışarıdan başlayalım istiyorum. Size biraz dışarıyı göstermek istiyorum. Evle başlamadan önce size genel olarak bir sokağı göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, sokağın genel yapısı bu şekilde. Burası e, Crescent dedikleri e, İngilizce kelime anlamı hilal anlamına gelen e, yarım daire şeklinde bir sokak. Yani bir ucundan girdiğinizde diğer ucundan çıkabiliyorsunuz. Bu Crescent'lar bu Kanada'da çok yaygın sokak tipleridir ve özellikle böyle çok sessiz, sakin, e, huzurlu sokaklardır. Bu da o sokaklardan bir tanesi ve bu evde bir Crescent'da yer alıyor. O yüzden gerçekten belki şu an e, duyabiliyorsunuz beni. Neredeyse kuş cıvıltıları dışında başka bir ses duyamıyoruz. Evet, evin genel görünümü bu şekilde. Önünde bir e, bahçesi var, bir yeşil alanı var. İki arabalık, iki arabalık bir park alanı var. Bir de aynı zamanda tek arabalık bir kapalı garajı var. Hemen girişinde sol tarafta e, İngilizcesi porch olan, e, Türkçe'ye işte veranda diye çevireceğimiz bir alanı var. Burada genelde böyle e, bir sandalye, bir oturma grubu olur, bir sehpa olur ve burada genellikle Kanadalılar otururlar ve vakit geçirirler. Şu açıdan da size sokağı göstermiş olayım. Evet, bu şekilde bir sokak. Çok sessiz, sakin, çok huzurlu bir sokak burası. Crescent. Evin dış tarafı da bu şekilde görünüyor. Şöyle sokağı da göstereyim. Giriş kapısı bu şekilde. Genelde çift kapı tercih ediliyor. Bir kapıda e, tel var ve diğer, diğeri de normal kapı, ikinci kapı. Şimdi içeriye girelim, beraber bakalım. Bir Kanada evi nasıl oluyormuş. Evet, hemen girişte bir portmanto dediğimiz bizim ayakkabılık ve kıyafetler için bir dolap var. Hemen kapının girişinde sağda.
Şuradan içeri bir giriş yapalım. Evet, yukarıya çıkan merdivenler evin sağ tarafında. Hemen girişin solunda evin salonu var. Önce size bir salonun genel yerleşim halini bir göstereyim bu açıdan. Evet, solda bir vitrin var. Sokağa bakan pencere. Burada bir tekli koltuk. Televizyon. Evet, köşede bir şömine var. Ve sağ tarafta da bir oturma grubu var. Odayı bir de bu açıdan size göstereyim. Evet, evin kedisi de burada. Aynı zamanda bizim videomuzun konuğu olmuş oldu. Evet, televizyon ve şömine de bu şekilde. Salonun hemen diğer ucunda yemek odası diyebileceğimiz ya da yemek alanı diyeceğimiz bir ayrı bir alan daha var. Burada da e, bir yemek masası, sol tarafta bir vitrin bulunuyor. Yine burada size önce bir odanın genel halini, genel durumunu bir göstereyim. Evet, evet, yemek masası ve hemen sağ tarafta da mutfak var. Zaten mutfak, yemek alanı ve salon e, çok iç içe şekilde tasarlanıyor ve bu şekilde kullanılıyor. Zaten e, Kanadalı yaşam stili de bunu gerektiriyor. Hemen buradan mutfağa devam edelim. Evet, mutfak yemek odasının hemen solunda kalmış oldu. Şöyle size bir genel çerçeveyi çizelim mutfağın. Bu şekilde. Evet, bir de diğer açıdan göstereyim size mutfağı. Ortada bir ada var. Buraya ada deniyor. Çok klasik bir e, Kanada mutfağı. İşte fırınlı aygaz, e, üstte mikrodalga fırın, mutfak tezgahı, dolaplar. Burada bayağı bayağı şık, bayağı güzel bir buzdolabı var. Genelde Kanada evlerinde böyle büyük çift kapılı buzdolapları tercih ediliyor. Çünkü e, Kanada'daki yaşam tarzı gereği böyle çok yakın mesafelerde işte market, bakkal gibi yerler çok fazla bulunmadığı için genelde büyük ve toplu alışveriş, alışverişler yapılır ve insanlar bu büyük buzdolaplarında aldıklarını saklarlar. Aynı şekilde e, Kanada evlerinde genelde şu an size göstermekte olduğum iki kapılı bir e, kiler var. Burada çoğu evlerde tercih edilir kilerler. Hemen kilere de bir bakalım beraber. Evet, birçok malzemeyi burada böyle saklayabilirsiniz. Bir Kanada klasiğidir kiler. Aynı zamanda az sonra size göstereceğim. Yine e, mutfak ihtiyaçlarının bir e, gereksinimi olarak e, aşağıda bir soğuk oda var. Yani evin alt katında, bodrum katında bir soğuk oda var. O soğuk odada da birçok e, gıda saklanabiliyor. Burada mutfakta küçük bir masa var. Hemen yan tarafta bir kahve makinesi. Evet, şimdi görmüşken size şundan bahsedeyim. Bakın burada bizim Türkiye'den çok yakından tanıdığımız bir tüp su var. Ve burada bir soğutma ünitesi var. Kanada'da şebeke suyu arkadaşlar çok sert bir su. Ee, yani içmek çok zor. Bana çok acı geliyor. Ben içemiyorum. Ee, ama Kullanma suyu olarak bile o su filtre edildikten sonra sistemden, yani musluklardan kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde işte çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde ve diğer ihtiyaçların olduğu diğer bütün musluklara filtre edildikten sonra su gidiyor ve o şekilde kullanıyorsunuz. Su gerçekten çok sert ve kireçli. Aynı zamanda e, içme suyu olarak da bazı evlerde sadece içme suyu için arıtma cihazları bulunuyor. Onlar da böyle ayrı bir muslukta bulunuyor ve oradan içebiliyorsunuz. Mesela bizim evimizde var ve ben o cihazın arıtmış olduğu suyu çok rahat bir şekilde içebiliyorum ve bana hiç acı gelmiyor. Çok da beğenerek içiyorum. Ama bu evin sahibi burada dışarıdan su almayı ve tüp su almayı tercih ediyor ve o yüzden buraya bir aynı zamanda bir soğutma cihazı da koymuş vaziyette. Evet, mutfaktan sonra bir de evin bodrum katına inelim. Basement deniyor İngilizcesi. Bir de basement'a inelim. Basement'a buradan iniliyor. Hep beraber bir bakalım. Evet, bodruma buradan iniliyor. Ben kapıyı açtığım gibi evin kedisi de beni takip ediyor ve benimle beraber bodruma iniyor. Önce size bir odayı göstereyim. Evet, basement bu şekilde. Ee, birçok Kanada evinde e, bu basement'lar bulunuyor ve genelde aktiviteler için kullanıyor. Bu evin sahibi de buraya küçük bir e, spor salonu kurmuş kendisine. Burada sportif aktivitelerini gerçekleştiriyor ve daha önce burada bir e, şömine varmış ama şu an kullanılmıyor. O yüzden burası bir e, aktivite odası olarak tercih edilmiş. Bazı Kanadalılar bu basement dediğimiz bodrum katlarını dışarıdan kapı yapmak suretiyle ayrı bir eve dönüştürebiliyor ve bu evleri genelde kiraya veriyorlar. Zaten ev normalde bizim alışkın olduğumuz formatlardan çok daha geniş ve büyük bir ev ve farkındaysanız şu an karşımızda duruyor. Buranın kendine ait bir banyo tuvaleti var ve kiraya verdiğinizde burayı başka bir kişi ayrıca e, kullanabiliyor. Merdiven altında hoş bir tasarımla bir küçük depo haline getirilmiş. Şu an görebiliyorsunuz. Evin e, çamaşır odasında, çamaşır bölümüne geldik. Burada çamaşır ve temizlik malzemeleri var. Hemen karşımızda çamaşır odası var. Hemen size orayı da göstereyim. E, çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Burada bir ayakkabılık var. Ve hemen yanında bir lavabo. Lavabonun yanındaki beyaz e, bu tüp de, tanker de e, sıcak su tankı. E, buradan da evin sıcak su sistemi destekleniyor. Çamaşır odasının hemen yanında sağ tarafta walk-in closet dediğimiz giyinme odası var. Evet, burada ev sahiplerinin e, birçok eşyası, kıyafetleri burada yer alıyor ve burası aslında gayet büyük bir oda. Burada e, bu alan çok iyi değerlendirilmiş. E, komple halı kaplı ve çok değerli, çok kıymetli bir alan. Çünkü birçok evde bunun ihtiyacını hissediyorsunuz. Şimdi bir de hep beraber üst katlara bakalım. Üst kata hemen evin ana girişinin sağ tarafında kalan e, merdivenlerden çıkılıyor. Bu arada duvarlarda gerçekten çok hoş e, portreler var, resimler var. Size onları da göstererek yukarıya doğru çıkayım. Evin sahibi olan dostumuz bu portreleri, bu resimleri e, Kanadalı yaşayan Kızılderililerden aldığını söyledi. Çok enteresan hayvan figürleri. Size şöyle yakından göstereyim. Üst katta üç tane oda var. Ee, bir ebeveyn yatak odası şu an karşımızda duruyor. Çok fazla içeri girmek istemiyorum. Size buradan fikir verecektir diye düşünüyorum. Evet, burası ev sahiplerinin yatak odası. Hemen solunda bir başka oda var. Bu oda bu evin delikanlısının odası. Değişik bir dizaynı var, farklı bir dizaynı var. Işıklar, işte bilgisayar, yatak odası. Burada bir e, samuray kılıcı. Bu odanın ışıkları da çok farklı. Size göstermiş olayım. Kendisi aynı zamanda bir e, bilgisayar ve yazılım tutkunu. Bunu da söylemiş olalım. Burada bir oda daha var. Onu da size şöyle kısaca göstereyim. Yani üst katta üç yatak odası, aşağıda bir salon e, ve onun altında bir basement var. Bu şekilde bir yerleşim var ve çok geleneksel, çok klasik bir Kanada evi bu. Burası da yine üst katın e, banyo tuvaleti. Bu şekilde çok başarılı bir, çok hoş bir tasarım var. Klasik e, banyo, tuvalet, duşakabin. Hemen unutmadan şunu da size göstereyim. Burada da bir e, bizim Türkiye'de yüklük diye tabir ettiğimiz birçok eşyayı barındıran e, işte yatak çarşafları, battaniyeler, yorganların saklandığı bir yüklük de var. Genelde üst katlarda böyle bir yüklük alanı bulunuyor Kanada evlerinde. Evet, şimdi de evin bahçesindeyiz. Önce size genel olarak bahçeyi bir göstereyim. Şöyle. Evet, evin arka bahçesi bu arkadaşlar. Çok güzel, çok keyifli bir bahçe. Ve evin burada da yine bir konuğumuz var. Evin köpeği de yanımda, çekimlerimde bana eşlik ediyor kendisi, sağ olsun. Evet, sol tarafta şu an gördüğünüz burada bir kamelya ya da işte bizim veranda dediğimiz bir alan var. Bir oturma grubu var. Bu siyah brandanın altındaki Kanada evlerinin vazgeçilmezi barbekü ve bu evin en güzel özelliklerinden bir tanesi havuzu. Şu şekilde. Karşıda küçük bir kulübe görüyorsunuz. Bu evin birçok ihtiyacı olan işte malzemeler, takım taklavat, alet edevat orada saklanıyor arkadaşlar. Neler var orada? İşte çim biçme makineleri, havuzun e, temizlik ve bakım malzemeleri, işte kar küreme makineleri falan her şey orada saklanıyor. Ve o kışın sert ve acımasız e, yıpratıcılığından bu şekilde kurtulmuş oluyor. Size bir de bu açıdan göstereyim bahçeyi. Evet, shed burada. Burada bir havuz. Köşede bir veranda, kamelya. Evin arka bahçesi, köpek orada. Görmüş olduğunuz kapı mutfaktan açılan kapı. Bu havuz çok güzel. Zaman zaman burada e, yüzüyoruz. Vakit geçiriyoruz. Çok büyük bir havuz değil ama o yazın sıcağında serinlemek için çok güzel bir havuz. Şimdi bu evin e, bir ekstra çok güzel bir özelliği daha var. E, şu an görmüş olduğunuz açıda bakın bir orman gözüküyor ve arkada aslında bir küçük orman ve koru var daha doğrusu. Korunun içinden devam eden bir yürüyüş parkuru var. O yüzden burada bayağı e, sessiz bir ortam var. Yani yol çok uzakta.
Zaten sokak da çok sessizdi. O yüzden burada böyle çok fazla e, araba ve başka gürültü duymuyorsunuz. O anlamda çok keyifli, çok huzurlu bir e, bahçe burası. Şurada fire pit dediğimiz bir e, ateş yakma alanı var. Küçük bir orada ocak benzeri bir şey var. Orada böyle e, ateş yakıp gece etrafına oturup e, vakit geçirip sohbet edebiliyorsunuz dostlarınızla. Bir de bu açıdan göstereyim. Size bu açıdan gösterirken sağ tarafta bir şey daha var. Onu unutmuşum. Orada bir hamak var. Sağ tarafta görüyorsunuz. Bu bahçede insanlar bayağı e, keyifli vakit geçiriyorlar. Bu ev Kanada yaşam tarzını, Kanada yaşam standardını çok iyi temsil eden, çok iyi gösteren bir ev. O anlamda çünkü e, ortalamalarda bir Kanadalı böyle bir evde yaşıyor. Böyle bir yaşam standardına sahip. Onu temsil etmesi açısından size bu evi gezdirmek istedik, göstermek istedik. Şu an geldim ben de kamelyaya oturdum ve kamelyaya oturduğunuzda karşınızdaki manzara bu şekilde. Solda hamak, karşınızda havuz, bir orman. Çok sessiz, çok keyifli bir ortam. Evet, evin köpeği de bana eşlik ediyor demiştim. Ama şu an benden kaçıyor. Ben onu kovaladıkça köşelere doğru gidiyor. Gel gel, gitme gel. Evet, hep beraber sizlerle Kanada evini gezmiş olduk. Ee, videoyu kapatmadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen kanalımızı hala takip almadıysanız kanalımızı takibe alın. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Mümkünse uyarı zilini ya da çan zilini açmayı, aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese Kanada'dan selamlar, sevgiler.